Yüz Yüze yüz Genç isimli programımıza hoş geldiniz.
Daha önce siz Yüreğir'e aday oldunuz. Şimdi neden Çukurova'ya aday oldunuz? Bir sebebi var mıdır?
Adana'da iş bulma olasılığımız çok zayıf. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum öncelikle. Ben geldiğimde şunu değiştireceğim dediğiniz bir husus var mı? Ee, en büyük problemlerden biri aslında ulaşım.
Belediyelerde liyakatsizlik öncelikle büyük bir problem.
Mesele sadece bir yerde belediye başkanlığı yapmak, o onura, o şerefe nail olmakla ilgili falan değil. Çünkü ailenizden, yaşamınızdan, ticari kazancınızdan her şeyi bir kenara bırakıp kendinizi yaşadığınız kente karşı duymuş olduğunuz sorumluluktan dolayı kendinizi adanmış olarak hissediyorsunuz. İyi şeyler yapmak zorundayız.